Evet sevgili takipçilerim, bir gün gecikmeli olsa da karşınızda olmaktan çok mutluyum. Geçen günlerde izlediğim Ahlat Ağacı filminin analiziyle karşınızdayım. Baştan söyleyeyim, Nuri Bilge Ceylan filmlerini çok seviyorum. Yani sizi sıkmayacağını umuyorum ama video biraz uzun sürebilir. Hikaye Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi sınıf öğretmenliği mezunu ve Çanakkale'nin güzide bir ilçesi olan Çan'da yaşayan Sinan'ın Çanakkale'den Çan'a dönmesiyle başlıyor. Sinan'ın hayali kitap yazmak. Hayalini kurduğu kitap için yıllardır çalışan Sinan, sınıf öğretmenliğinden mezun olmayı da babasının, daha doğrusu ailesinin isteğiyle yapıyor. Benim gördüğüm, benim buradan çıkardığım, bizim mesleki tercihlerimizde anne babalarımızın çok önemli rol oynadığıdır. Hikaye Sinan'ın köyünde bir kuyu olmasıyla başlıyor. Kuyudan bir türlü su çıkmıyor. O su çıkmayan kuyuda bir adet taş var. Taş çıkarılırsa kuyudan su çıkacağını düşünüyorlar ama taşı bir türlü çıkaramıyorlar. Yani bir deli bir kuyuya taş atmış, kırk akını çıkaramamış hikayesi. O taş o kuyuya o kadar çok yerleşiyor ki günün sonunda suyun yokluğuna inanıyorlar. Ama suyun varlığından emin olan nadir kişilerden birisi de Sinan ve Sinan'ın babası. Sinan'ın babasının da Sinan gibi çocukluğundan kalma hayalleri var ve o da aile baskısından dolayı gerçekleştirememiş. Aile baskısından dolayı gerçekleştiremediği hayalleri yüzünden eh, kusura bakmayın, evde çok ses olabilir. Kamerayı biraz netleştireyim dedim anında P olmasın diye.
Aile baskısından dolayı kurama, kurduramayan hayalleri Sinan kursun istiyor ama kendi yaşayamadıklarını o yaşasın istiyor bir manada. Bir gün kuyudaki taşa taşın çıkarılabileceğine inanan Sinan aslında kuyuyla pek ilgilenmiyor. İlgilenmese de inanıyor. Ama günün sonunda yazar Süleyman Bey'le karşılaşıyor. Süleyman Bey onun hayallerini gerçekleştirebileceğine inansa da Sinan biraz hayata tek noktadan bakan bir insan. Hayallerinizi neden gerçekleştiremediniz? Aile baskınızı neden kıramadınız? Diyen bir insan anne babasına çoğu zaman kafa tutuyor. Kafa tutmasa da onlara aykırı davranışı kafa tuttuğunu gösteriyor filmde. İzleyince anlayacaksınız. Filmin son sahnesinde annesiyle de tartışıyor. Hani bu adamla niye evlendin? Bu adam sana uygun değildi diyor. Çünkü babası at yarışı oynayan sınıf öğretmeni bir adam. Hayatından çok sıkılmış. Artık emekli olmuş. Emekli olmak üzereydi filmin başında. Filmin sonunda emekli oldu. Annesi de bütün umutlarını niyeyse o adamın emekli ikramiyesine bağlamıştı. Hatta filmin başlarında güzel bir çiftliğe taşınırız, koyun alırız dediklerinde emekli ikramiyesini koyuna mı yatıracağız dedi. Halbuki adam hayvanları çok seven bir adam. Karısıyla evlendiğinde de işte herkesin söylemediğini söyleyen, herkesin söylemedikleriyle gelen bir adam olduğu için, karısı da hiç görmediği için bunları hemen buna inanıyor. Sinan'ın annesi sosyoekonomik olarak Çanakkale Çan'ın, izleyenler varsa bilir, kadınlarının ezilmişliği içinde büyümüş bir kadın.
Bunu yansıtan bir karakter daha var. İsmi Hatice. Hatice Sinan'ın lise arkadaşı. Sinan'ın lise arkadaşı olan Hatice köyün zenginlerinden bir kuyumcuyla evlendiriliyor. Hatta filmin başında o kuyumcu Sinan'ın babası ona olan borcunu ödemediği için Sinan'dan o borcu tahsil etmeye çalışırken Sinan da diyor ki bana ne babamın borcundan. Kuyumcuyla aralarında böyle bir diyalog geçiyor. Ama o zaman kuyumcuyla Hatice'nin evleneceğini bilmiyor. Ve filmde gördüğüm kadarıyla Hatice ile ilgili platonik hisleri var. Ama Hatice'nin de lise yıllarında sevdiği başka biri var. Ve yaşamak istediği zengin bir hayat var. Yaşamak istediği zengin hayatı lisedeki sevgilisiyle yaşayamayınca Hatice de mecburen köy baskısı da üzerine eklenince o kuyumcuyla evlenmek zorunda kalıyor. Zaten filmin sahnelerinde ne demek istediğimi, Hatice'nin çaresizliğini, toplumun o baskısını sonuna kadar hissedeceğinize eminim. Çünkü ben sonuna kadar hissettim. Hatta Hatice'nin yerine bile geçtim sayılabilir. Çok empatik bir insan olduğumu düşünüyorum çünkü kendimi Hatice'nin yerine koyunca o çaresizlikle kadınlarımız hala bu şekilde çaresiz kalıyorsa bizim de bir suçumuz var demeye başladım. Çünkü sene iki bin on sekizdi. Hani bin dokuz yüz seksenin toplum şartları olsa anlarım da bazı şeyler hiç değişmiyormuş demek ki. Benim de bu film hayata birçok yönden bakmamı sağladı. Hayatın toz pembe olmadığını anlatan filmlerden biri. Canım hocam Mustafa Savcı'nın sayesinde Nuri Bilge Ceylan filmlerine başlamıştım. Eminim siz de bu analizden sonra bu filmi izleyince filmi filmden bu sonuçları çıkarmak için aynı not aynı şekilde da davranırsınız. Aynı şekilde benim gibi pür dikkat izlersiniz.
Neyse, devam edecek olursak Sinan romanını bastırmak için önce belediyeye gidiyor. Romanını bastırmak için belediyeye gittiğinde belediye destekleyemeyeceğini söylüyor. Eften püften bahaneler buluyor. Hani neyden bahsettiniz? Turistik bir kitap olsa yapardık falan filan. Kültürden bahsediliyor mu burada falan diye. Sinan da tabii diyor. Kültürden bahsediliyor ama kültürden artısıyla eksisiyle turistlerin bazen görmek istemediği şekilde bahsediliyor diyor. Kitaba Ahlat Ağacı adının verilmesinin sebebi de sanırım ahlat ağacı sonsuzluktan gelen bir ağaç, hayatın sonsuzluğundan. Neyse. İmam olsa olsa bunu kumcu biri destekler diye, adını hatırlayamıyorum şu anda, kusura bakmayın. Kumcunun yanına gönderiyor. O da çok okuduğu için. O kumcu da diyor ki normalde ben bunu desteklerdim ama bu bizim bildiğimiz turistik kitaplardan değil. Hani Truva'yı tanıtsan anlarım da sen orada bizim sarhoş dediğimiz adamı tanıtmışsın. Ya siz o sarhoş adamı gördünüz mü? Hiç içine baktınız mı? Sarhoş demesi kolay filan diyor. Aralarında buna benzer cümlelerin bulunduğu bir diyalog geçiyor. Süleyman Bey'le tanışmadan önce en son yazar Süleyman Bey'e gidiyor. Anlattığım gibi. Süleyman Bey'in peşinden neredeyse evine kadar kovalayacaktı. En son Süleyman Bey bıraktı evime gideyim. Başıma baş ağrısı saplandığı zaman hiçbir şey düşünemez oluyorum. Anlayın artık, bizim hayatımızın birden fazla yönleri var diye konuşunca hayatın gerçeklerinin farkına varıyor. Hayatın, Hatice'nin içinde bulunduğu durumun, annesi Nermin'in içinde bulunduğu durumun, babasının yargılanışlarının hepsinin farkına varmaya başlıyor aslında ve uzun bir yürüyüş çıkıyor. Benim en çok dikkatimi çeken sahne polis arkadaşıyla odası onun gibi öğretmenlik mezunu konuşurken çıktığı uzun yürüyüştü.
Uzun bir yürüyüşe çıktı konuşurken ilçeyi boydan boya dolandı. İlçeyi boydan boya dolandığı için de ilçenin bittiğini fark etti. Neyse sonrasında Hatice'nin çaresizliğini görünce e, deniz kenarına gitmeye karar verdiği sahne var. Deniz kenarında, daha doğrusu köyün ormanlık bir yerinde bir yerine gittiği zaman Hatice'nin o liseden arkadaşıyla karşılaşıyor. O da Sinan'a diyor ki Hatice'nin hakkına gir girdiniz. Kavga ediyorlar. Kavgada dudağı patlıyor. Dudağı patlayınca aynaya bakıyor. Benim dudağım niye patladı der gibi. Günün sonunda babasını yargıladığı ama babası gibi olduğunu fark ediyor. Ve o kuyudan taşı çıkarmaya çalışıyor. Halbuki o kuyudan taşı çıkarmaya çalışmadan önce babasına sırf kayınpederine yamanmak için o kuyuya gittiğini, sırf köyün işlerini işte ona yamanmak için yaptığını falan söylüyordu. Günün sonunda babasına benziyor. Bence filmin ana mottosu şu. Günün sonunda kızdığımız, öfkelendiğimiz anne babalarımızın renklerini alırız. Ben renk almak diyorum. Çünkü her insan bir renk. Mesela o renklerden gökkuşağını çıkartabilmek ve doğru renkleri alabilmek. Çünkü siz siyahı alırsanız baştan başa kendini siyaha boyar ve bütün renklerini kapatır o gökkuşağı. Halbuki gece tamamıyla ona aitken neden gökkuşağında olmak istesin? Siyahın bile bir anlamı var. Kış Uykusu da Ahlat Ağacı filmi de bana insan olmanın gereklerini hatırlatıyor. yirmili yaşlarda hayatın tek bir gerçeğinin olduğunu düşünürüz. Bastırılmış istekler yapılmak zorundadır. İnsanın bir tek hayatı vardır diye düşünürüz. Ama yirmili yaşların sonlarına doğru hayat yüzümüze öyle bir çarpar ki Osmanlı tokadı gibi. Ben o Osmanlı tokadı benzetmesini niye yapıyorum diye düşünebilirsiniz. Çünkü yere yıkar adamı. Yere yıktığı için de Çok farklı şeyler düşündürür insana. Ha dersin, hayat böyle değilmiş dersin. Ben de hayat böyle değilmiş dediğim bir zamanda yenilendiğim, dönüşmeye başladığım bir zamanda izlediğim için çok mutluyum. Gerçi film kitap kritik grubumuz var üniversiteden arkadaşlarım var. Üniversiteden arkadaşlarım da bu filmi analiz ettiklerinde aş- aşağı yukarı benimle benzer sonuçlara varmışlar mıdır bilemem ama onlara bu filmi ben önerip gelmemiştim. Bu, daha doğrusu gelememiştim. Bu yüzden de bu filmin analizini böyle yapmak istedim. Gerçi o zamanlarda konuşsaydık büyük bir ihtimalle yaşım gereği bu çıkardığım sonuçları çıkartamayabilirdim. Yaşım ve dönüşümüm gereği. Çünkü insan belli yaşlarda belli psikolojik dönüşümleri geçirdikten sonra belli filmlerden ve belli kitaplardan çok farklı sonuçlar çıkarabiliyor. Buna Sabahattin Ali'nin çok sevdiğim ve üniversite hayatıma yön veren Kürk Mantolu Madonna kitabı da dahil. Kürk Mantolu Madonna'da Raif Bey der ya, sen bana bir ruhum bulunduğunu öğrettin diye. İşte Ahlat Ağacı da insana bir ruhu bulunduğunu ve o ruhun toplum tarafından nasıl baskılandığını öğretiyor. Umarım keyifli bir film analizi olmuştur. Sevgilerimle.